Bana bak, 11 bin kişi, 11 bin kişi takip ediyor. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bak bu kadar kişi var.
Evet.
Siz benim yıllardır samimiyetime inanırsınız. Sevgili izleyenler, sevgili TikTok izleyenleri, takipçileri, TikToker'lar.
Evet.
Ben Onur kadar samimi, içten birini çok az gördüm. Onu çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim abi. Ben de seni seviyorum.
Gerçekten buradan herhalde ben koca adam yalakalık yapacak halim yok.
Asla. Benden 150 kat zengin. Hiçbir sebep yok. <laughs>
Oğlum zenginlik mal mülkte değil, gönül, gönül zengin ol.
Bizim ya öyle de şimdi bizim ev mesela onun girişi.
<laughs> Ya Kerem'e bak ya, 3600 tane top yolladı.
<laughs> Of ya. Oğlum adamın evinde tuvaleti bulamadım.
Kerem bu akşam 10.000 top yolla.
Hala hayatım boyunca onu unutmayacağım ya. Tuvaleti bulamadım evde. <laughs>
Oğlum 4 tane tuvalet var lan, niye bulamadın?
Evet 4 tane. Niye acaba? <laughs> Mehmet Ali Bey. Gerçekten sen de bu platforma girdin var ya.
Ay Allah.
Yani ölüyü diriltirsin derler ya, bir laf vardır, ölüyü diriltirsin. O işte tam. O Bay Yargı.
Gel.
Hoş geldin. Oh. Bay Yargı hoş geldin baba.
Kerem.
Gecelerin yargıcı. Bak benim çok sevdiğim bir abim geldi Bay Yargı diye. Gecelerin yargıcı.
İyi yayınlar demiş biri. Allah razı olsun. Savaş Güneş.
Hay anasını satayım. Dortmund'da geldi ya.
Teşekkürler.
Dortmund geldi al.
Selam, iyi yayınlar.
Dortmund geldi. Al. Duymuyor ki, dondun dondun. Şu donuşa bak. Yıllık fotoğrafı çektirir gibi dondun yemin ederim.
Dortmund. Ben donmadım, buradayım. Dortmund. Geçmiş olsun diyorum Dortmund'a.
Geldi seninki geldi.
Benim kardeşimin annesi rahatsız. Kim o?
Dortmund geldi Dortmund.
Yanında kim var yanında? Dortmund. Canım kardeşim.
Yanında kim var Allah'ım yarabbim. Bay Yargı hoş geldin baba.
Onun hastası var. O yüzden ben
Bay Yargı yaz kalp koy. Bay Yargı var ya, Bay Yargı benim Ramiz dayım özel hayatta arkadaşlar. Ramiz dayım.
Sivaslılar buraya demiş.
Böyle yapıyor bana.
Haydi Sivas.
Oğlum Onur Allah belanı versin.
Topla.
Yeah. Arkadaşlar 2 katı.
Onur. Kerem. 4000 tane top yolladın. 2 katı geliyor. Onur. Senin evde bugün kim akbilini unuttu?
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru
Böyle her konuşacağımızı konuşacaksak yayında.
Haydi Northwood.
sanki. Full depo çalan
Northwood.
ama yine yok.
Ya yeter be yeter. Leğen oldu götüm.
Çapanoğlu.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Belçika'ya selam.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Haydi Sivaslılar. Kurban olsunlar size. Sivas'ın yollarına.
Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok.
Bak şimdi herkes Akbil Onur yazıyor senin yüzünden. Lan yeter.
Kerem. Kerem 10.000 yapacak bugün topları.
Enkilya ne yaptın abi?
Çapanoğlu.
Enkilya abi ne yaptın?
1000 top.
Mersin. Selamlar Mersin. Bir numaradayız.
Haberi yok ki.
Benim haberim yok ki.
Mehmet Ali Bey. Bir şey söyleyeceğim. Evi yeniledin evi bugün. <laughs>
Evet. Ne geldi?
Lan yeter.
Northwood'dan geldi. TikTok Live geldi.
Yeter, öldürdün adamı yeter. Northmont. Abi ne yaptınız siz?
Northwood, İsmail adamsın.
Enkili abi.
Adamsın İsmail.
Enkili abi niye?
3 günün acısını çıkardın.
Niye? Niye lan niye?
İsmail, Dortmund ve Aslan da geldi.
Enkili abi. Niye içime PK attınız? <laughs> Enkilya.
Encilya. Adamsın Encilya. Aslanın güzelliğe bak. Encilya senin aslanını ye.
Nerede Ali o adam?
Rüyadan da geldi.
Enkilya ne yaptın Enkilya?
Millet coştu bugün Onur. Onur millet coştu oğlum. Northwood'dan gemi geldi. Bu gemi de bende olsaydım. Açık denizde aslan geldi.
Niye?
Baykuş.
Niye lan niye?
Baykuş Almanya'yı titret. Titret Almanya'yı.
Enkilya niye? Niye?
Tolga. Hangi Tolga? Bizim Tolga mı?
Mehmet Ali Bey.
Çapanoğlu.
Mehmet Ali Bey. Artık abi kardeş değiliz.
Efendim.
Karı kocayız artık. <laughs>
<laughs> Marina geldi. Marina.
Benim ne yaptın baksana bana.
Marina Northwood İsmail'cim hoş geldin. Allah inşallah sağlık versin anneciğine.
Bana ne yaptın gördün mü?
Bütün dualarım seninle.
Dur şarkımızı açayım Mehmet Ali Bey, şarkımızı açayım.
Buna inan. Aç o zaman son 30 saniye.
Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi baksın.
Baykuş.
Görenlerin içini
Dortmund İsmail patlattı. Bu akşam patlattın.
Ya arkadaşlar tıklasanıza bari 100 yapalım şunu ya.
Çapanoğlu.
Farka bak ya.
Haydi Çapanoğlu.
Ya böyle bir fark olabilir mi?
Enceyle.
Northmont abi balığını yedim.
Var ya.
Balığı yediriyorsun bana harbiden ya.
Baykuş.
Şuraya bak.
Baykuş süpersin. Baykuş. Dortmund. Evet yine gitti. Evet yelkenli geldi son dakika.
Hala yelkenli geldi diyor. Neler geldi haberi yok.
Ay Marina geldi.
Neler geldiğinden haberi olsa hala yelkenli geldi diyor.
Kimden? Eren'den geldi. Eren'den. Yeni yeni müşteriler geliyor.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Şu anda birinciyiz Onur. Tam birinciyken bitirelim mi yayını?
Müşteri ne demek tövbe yarabbim. Ben maddi olarak bitirdin. <laughs>
Yok, manevi olarak diyor.
Manevi olarak biraz daha kalalım.
Manevi olarak TikToker'lar selam.
Bir tur daha kalalım.
Birinci yaptınız.
Manevi olarak bir tur daha kalalım. Kalalım bir tur daha.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet son bir tur daha atalım da belki ben yenerim bu sefer.
Hadi sen yen.
Son olsun bu. Sen kapat uyu, rahat rahat uyu.
Aramızda yendi yenildi yok.
Rahat rahat uyu. Buradan yarın Kıbrıs direkt. <laughs>
Yok. Salı günü arkadaşlar 30 Ağustos Zafer Bayramı.
Kıbrıs mı?
100. yılını kutluyoruz. Ve ben Bodrum'da Aska Otel'de sahneye çıkıyorum.
Süper.
Tüm Bodrumlu sevenlerimizi bekliyorum. Aska Otel'e 30 Ağustos Salı akşamı.
Çok güzel. Salı akşamı ben gelebiliyor muyum?
Herhalde gelebilirsin.
Tamam.
Gel orada 12'de beraber yayın yaparız.
Bunu bir düşüneceğim. <laughs>
Bodrum'dan sevgilerle diye.
Arkadaşlar Sıla geldi.
Bodrum.
Tamam şimdi Sıla'ya gireceğim birazdan. Söz. Sözüm olsun. Şimdi Sıla'ya gireceğim.
Nasıl yani? Nasıl gireceksin lan?
Sizden çıkın. Abi senden çıkacağım. Sıla'ya yayına gireceğim. Yayına.
Sıla mı? Hasret mi? Adını sen koy. Adını sen koy.
Yayını kapatma ama 1'e kadar.
Çapanoğlu başladı.
Memoş Bey.
Çapanoğlu 2000 tane top.
1'e kadar kapatma. Enkili abi bunu ben alayım ya. Enkili abi bunu ben alayım.
Ençilya.
Çok fark açtı.
Adaletli ol Ençilya. Bana da yolla, ona da yolla.
Sana daha ne olacak?
Ona da yolla, bana da yolla.
Lütfen.
Ençilya. Parmaktan sonra.
Oo Cengiz Mercedes hoş geldin abi. Mehmet Ali Bey Cengiz Mercedes geldi. Beni soymuştu daha önce.
Ençilya.
Fiziksel olarak ama.
Ençilya. Ençilya.
Hoş geldin abi.
Senden ne istiyorum biliyor musun? Luna Park. Luna Park'ı seviyorum. Ne olur ne olmaz.
Yandık, Enkili'yi öğrendi. Yandık şimdi sıçtık battık ya.
Az da olsa Luna Park.
Northmund'u öğrendi. Bir tane hediye atmıyor Northmund. Enkili'yi de öğrendi. Mahvetti bizi ya. Vallahi ocağımıza incir evine alıyor.
Ya Dortmund.
3 gün evinden çıkartmıyor Northmund'u.
Hadi yatmadan bir şey yolla. 6 dakikam kaldı.
Yandık yemin ederim yandık.
6 dakika sonra kaçarım.
Enkili abi ne olursun.
Selam demiş Gizem. Gizem. Fransa'ya selamlar.
Mehmet Ali Bey o kadar adamın arasında Gizem'in selamını nasıl gördün?
Göjavi. Vallahi gördüm buradan. Bak burada Abdullah var. Onu görmüyorum.
<laughs> Abdullah seni özellikle görmüyor bak.
Balina geldi. Kimden?
Lan Mika hoş geldin hayatım.
Rüyadan balina geldi. Rüya.
Mika bas.
İşte Luna Park istedim. Encilya, Luna Park.
Enkili abi. O zaman ben de motor istiyorum motor. Motor istiyorum. İki motor yayındayız.
Ya Encilya sen adamsın ya.
Allah kahretsin be.
Parası önemli değil. Bak Luna Park. Balina geldi Rüya. Rüya patlat bu gecenin sürpriz ismi. Rüya. Haydi Rüya. Rüya motosiklet yolla. Haydi Rüya. Vay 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 vay. Rüyaya bak be. Haydi Encilya. Encilya motosiklet yolla.
Arkadaşlar kaybeden 3 kere ben motorum diyecek tamam mı?
Tamam. Tamam ama sen demin topum demedin.
Ama hayır ben yenersem topum diyeceğim dedim. Cengiz Mercedes.
Aa. Encilya.
Rüya adam.
Bak motor diyecekmiş. Hazırız. Encilya. Hadi arabayı göreyim Encilya. Patlat arabayı. Hemen yukarı çıkacağız.
Rüya adam hoş geldin.
Hadi yukarı çıkacağız arkadaşlar.
Lan! Allah kahretsin. Tolga Çiyo ne yapıyorsun Tolga Çiyo?
Ne geldi?
Ne yapıyorsun?
Tolga!
Enkilya! Enkilya! Burası iyice karıştı şu an. Enkilya abi ne oluyor lan?
Encilya adresi şaşırdı.
Enkilya abi.
Encilya arabayı bana yolla Encilya.
Abi hangi sevineyim mi üzüleyim mi? Beynim yandı beynim. TikTok link mi yiyorum?
Encilya arabayı bana yolla Encilya.
TikTok link mi alıyorum? Beynim yandı.
Encilya.
Abi Enkile diye ben bağırıyordum az önce. Rüya adam.
La Encilya. Onun altta bir şeyler gördüm Çince. Encilya. Haydi patlat Encilya.
Abi sevinemiyorum, sevinemiyorum.
Dortmund duydun mu? Haydi. Haydi Baykuş. Epeydir bir şey gelmiyor.
Enkilya, Enkilya.
Baykuş arabayı görün. Baykuş araba. 30 oldu adamlar. Evet işte geldi. Evet. Evet TikTok Live geldi.
Rüya adam, Cengiz Mercedes.
Evet TikTok Live.
Enkilya abi ne olursun karşıya atma artık yeter.
Kimden geldi? Of. Tolga'dan geldi. Aslan geldi. Patlattık be Encilya. Encilya. Evet, evet aslan geldi lan.
Abi ne olursunuz sevinemiyorum, sevinemiyorum. Yine karşı önde bir şekilde. Aslan alıyorum yine karşı önde.
Aslan geldi.
Nasıl oyun lan bu?
Aslan geldi Encilya. Dortmund patlattı onu. TikTok Live. Dortmund İsmail. Adamsın. İsmail patlat.
Oğlum yine fark açıldı Allah kahretsin.
Evet İsmail. İsmail Dortmund. Dortmund patlattı. Dortmund bir tane daha patlattı. Wow. Hadi ne diyecekti? Dortmund İsmail. Yusuf geldi. Sessizlik olsun. 3 kere söyleyeceksin. Ne diyecektin? Ne diyecektin Zafer?
Bir şey söyleyeyim mi sana Mehmet Ali Bey? Yayından sonra sana bakiyeni yazdığımda telefon açacaksın bana.
Söyle. Ciddi mi söylüyorsun? Hayır, sen cezanı yerine getir.
Kur'an-ı Kerim çarpsın. Ne diyeyim ki daha? Daha ne diyeyim ki?
Cezanı yerine getir. Bak hala bir numarayız. Onur.
Rüya adam teşekkür ederim. Bir PK daha atacağız. Yenene kadar. Enkili Allah aşkına bana at bu sefer sadece.
Rüya.
Ne olursun ya. Mehmet Ali Bey emekli ikramiyesi aldı ya.
Yok artık atmak yok kardeşim. Adam aldı, SSK'yı aldım gidiyorum.
Kabul et şunu, kabul et.
Hayır etmeyeceğim. Motoru söylemen lazım 3 kere.
Tamam söyleyeceğim. Ne diyecektim?
Hadi.
Tamam. Ben motorum. Ben motorum. Ben motorum.
İşte! İşte TikTok'un kralı Onur.
Allah kahretsin.
Motorum dedi.
Enkili abi.
Motorum dedi.
Tamam son PK.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Tamam son PK. Eğer ben yenersem, tamam mı? Ben yenersem bu sefer ben de sana ceza yaptıracağım.
Ben de diyeceğim ki ben Fatih Yüreğim. Ben Fatih Yüreğim.
Hayır daha ağır, daha ağır, daha ağır. Daha ağır bir şey bulacağım.
Lan bundan daha ağır ne olur lan?
Encilia. Bundan daha ağır ne olur be?
<laughs> Tamam.
Encilia.
<laughs> Ben Mükreminim dedirtmiştim değil mi?
Kapalı oğlum, başladı.
Doğru. Ne dedirteyim? Chat sen yaz, ben onu söyleteceğim.
Leo, live, live tıklama.
Yenersem ama, yenersem o da. O da yenersem. Yenersem dedirtebiliyorum.
Söyle, söyle, istediğini söyleyeceğim. Sen benim kardeşimsin, istediğini söyleyeceğim. Keşfet.
Hayır dur, yazsınlar araya.
Evet ki. Ha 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 gibi.
Tamam Mükreminim desin. Tamam. Mehmet Ali Bey, kaybeden kim kaybederse 3 kere ben Mükreminim diyecek.
Bak şu anda tamam.
O da Fatih Ürek gibi.
Mükremini ben tanımıyorum ki, bana ne?
Fatih Ürek'in birazcık daha böyle şey hali. Birazcık daha bize benzeyen hali.
Ben Mükreminim. Anladım. Daha erkeksi mi?
Tamam. Bu şey vardı ya. Onurum, annem. O vardı yani. O işte.
Ha.
Erkek.
Olsun, olsun.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Evet Baykuş.
Bakın arkadaşlar. Motorum dedim. Bana bunu dedirtmeyin ne olursunuz. Lütfen. O kadar da değil bakın.
Baykuş.
22 aydır buradayım.
Elmander sen çık.
Tıklayın. 30 bin kişiyiz.
TikTokçular. Haydi bir de devam ettiriyorsunuz.
30 bin kişiyiz.
Yarım saattir birinciyiz.
Tıklayalım. Lütfen tıklayalım.
TikToker'lar. TikToker'lar. İşte buraya geldiler. Hepsi geldi.
Mehmet Ali Bey. Mükremini değiştirdik. Ben afetim diyeceğiz. Tamam mı? İkimizden biri. İkimiz de.
Ha tamam, onu derim. Seve seve derim.
Tamam ben afetim. Ben afetim. Ben afetim diyeceğiz. İkimizden biri kaybeden. <laughs> Tamam.
Tamam. Ben afetim.
Tamam kaybeden diyecek.
Çok seveceğim.
Tamam. Arkadaşlar hız görevi.
Bana bak, 20 bin kişi şu anda. Sende kaç kişi?
30 bin, 30 bin. Arkadaşlar 3 katı.
50 bin.
50 bin kişi şu an. 50 bin kişi bize girdi. 50 bin kişi girdi şu an bize. İkimize birden. 3 katı. Buyurun.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Haydi TikTokçular. Haydi.
Abi 3 katı dolu yayın.
Encilia.
3 katı dolu. 3 katı. Enkilya.
Vay be Encilia be. Encilia bak burada mahsur kaldı.
<laughs>
Hadi o zaman Dortmund. Haydi Dortmund birinciyiz. 50 bin kişi seni takip ediyor. Dortmund. İsmail. Haydi Dortmund'a tıklayın. Haydi Baykuş.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun
Haydi Encilia.
Abi 3 katı şov başlasın şov.
Encilia.
be. Halimizi bir tek Allah bilsin be.
TikTok live oldu. TikTok. Bak anca biraz dengelerim.
Enkilya.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Ulan Encilia'ya bak lan. Ya Encilia ne yaptın be?
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Encilia kolonya içeceğim. Bak kolonya içiyorum. Encilia kolonya içeceğim.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin.
Onur kolonya.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Aslan geldi lan, gör işte gör. Aslan geldi. Encilia.
Enkilya yaz kalp koy.
Encilia.
Helal olsun Encilya. Aslanı yolladı. Şimdi TikTok Live yollayacak.
Hayır sakın. <laughs> Mehmet Ali Bey
Ya Encilya yolla, sen ona bakma.
eğer beni buradan yenersen gerçekten ne istersen yapacağım dünya üzerinde.
Bak Dortmund bekliyor. Şu anda pusuda.
Ah, yemin et.
Encilya bekliyor pusuda.
Hayır Enkilya tamam artık ben de burada Enkilya sakın.
Encilya bekliyor pusuda. İşte balina.
Enkilya sakın abi. Rüya adam.
Selçuk'tan geldi.
Sakın.
Evet.
Onur bilmem ne.
Bir tane daha geldi.
Tıklayın arkadaşlar son bir dakika.
Haydi tıklayın. Son bir dakika. Evet Encilya. Evet. İrlanda. İzlanda. Haydi alkışlar geldi. Haydi Encilya.
Oğlum karşıda da Enkilya var.
Pusuda pusuda.
Enkilya'ya karşı meydan nasıl okusun? Enkilya Enkilya'ya karşı gibi oldu ya.
Dortmund pusuda mısın? Encilya. Live, live. TikTok live. TikTok live. Haydi Encilya.
Top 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 atın top. Top atın Mehmet Ali Bey'e.
Ya göster. Pusudayız. Hadi son 30 saniye Encilya. Hadi Mehmet Ali Bey. Gökhan.
Arkadaşlar kaybeden ben afetim diyecek.
Paralar. Ben derim seve seve diyeceğim. Hadi son 20 saniye. Dortmund uyudun mu? Hadi pusuda. Haydi pusudakiler çıkın ortaya.
Selçuk Yılmaz.
Haydi Encilya. Encilya.
<laughs>
Çok büyük fark attı. Ay.
Enkilya, Enkilya yazın kalp koyun arkadaşlar.
Onunla olmaz.
Enkilya 190K yapıştırdı PK'da tek başına be. Enkilya be. Mehmet Ali Bey.
Vay be.
Şimdi kaybettiniz bir saniye. Bir saniye bekleteceğim sizi. Kaybettiniz. 3 kez ben afetim diyeceksiniz ama bir saniye ben bir müzik ayarlayacağım. Bir saniye.
İstersen o arada Afet'i al.
Evet Mehmet Ali Bey. 3 kere ben afetim der misiniz?
Afet'i al, yüz yüze söyleyeyim.
Yok böyle daha zevkli. <laughs> Afet müsait mi bilmiyorum.
Arkadaşlar, TikTokçular, bir daha duyamazsınız bunu. Ben afetim. Ben afetim. Ben afetim.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop,
Evet.
karpuzlu lollipop,
Hilmi Gül. Hoş geldin.
seversin aşkım.
Enkilya.
Çilekli lollipop.
Encilya.
Arkadaşlar adetim demiyor, afetim diyor.
Teşekkürler Encilya.
<laughs>
Encili'ye Luna Park gönder bana. Luna Park çok hoşuma gidiyor.
Mehmet Ali Bey, yayın 32 bin kişi şu anda. TikTok Türkiye rekorlarından ya yine. Maşallah.
Vallahi, vallahi, vallahi sesim gitti ama lan.
Dur ama kaç kişi var sende?
21 bin.
50-60 bin kişiyiz şu anda neredeyse. Vallahi deplasman tribünü gibiyiz şu an.
Obo. Ama birinciyiz biliyor musun?
Evet, bütün TikTok, bütün Türkiye şu anda burada ya.
Helal olsun, onları öpüyorum.
Gerçekten.
Mehmet Ali Bey.
Allah razı olsun maşallah. Yemin ediyorum benim sünnetim bile bu kadar kalabalık değildi. Çok teşekkür ederim. O zaman iki kız alıp devam edelim.
Ben sünneti kaç yaşında oldum? Ben sünneti kaç yaşında oldum biliyor musun?
Kaç? Kaç?
16. 16.
<laughs> Çok şaşırdım. <laughs> Sünnetçiye bir şey olmadı inşallah. <laughs>
<laughs> Çünkü 16 yaşına kadar fırsat bulamadık.
Niye bu kadar gecikti Mehmet Ali Bey? <laughs> Niye bu kadar gecikti?
İşte <laughs> turnedeydim, turnede.
O kadar yoğun ki bir hafta bile ara veremiyor. <laughs> O sünnet sürecini bile yaşamak istemedi.
Gökhan'dan para.
Gökhan'dan paralar geldi.
Dur
Oğuzhan.
Oğuzhan'dan telefon geldi.
gruba birilerini alayım gruba dur. Dur birilerini alayım, birilerini. Kız alayım iki tane.
Hadi al. Al da biraz rahatlayalım.
Yayınımız çok kalabalık maşallah. İki tane kız alayım da.
Evet, bir numarayız ona göre.
Oh.
Gelmek isteyenler gelsin.
Bu kız kim? Kendi istek attı. Kendi istek attı.
Hediye
Hanımefendi aramıza girmeye kendiniz istek attınız. Farkında mısınız?
Evet.
Emin misiniz?
Sena Avcı.
Merhabalar.
Allah Allah. Aynı soyadla bir tanıdığımız var mı acaba?
Sena.
Neyse. Bir dördüncüye bakayım kim var. Sena Hanım merhabalar. Şimdi size arkadaş alacağım bir tane.
Merhaba. Okey.
Bulursam. Bak kim var?
Sena nereden arıyorsun?
<coughs> Ha?
İstanbul'dan.
Gel lan. Eğer bu gelirse var ya.
Yaş kaç yaş?
Mehmet Ali Bey bu gelen bana bak ya. Bu gelen benim.
20.
Sena mı senin?
Yok bu gelen şimdi.
<laughs>
O zaman Sena bana mı kaldı?
Bak. Of. Of.
O ne lan?
Hiç karışma benim dedim bak baştan. Ben kendime getirdim onu.
Kim bu peki? Ben alttan okuyorum. Nuri mi bu?
Hayır Nur. Nur Hanım.
Efendim Onur Bey.
İsminizin önünde benim adım eksik. Farkında mısınız? Harfim eksik.
Gerçekten mi?
Of oraya ne Onur konur be o harfi.
Sena.
Nur Hanım.
Efendim.
Nerede oturuyorsun İstanbul'da?
Avrupa yakası.
Mehmet Ali Bey.
Mehmet Bey.
Ben de öyle.
Bir siz sorun bir ben sorayım o zaman.
Aa ne güzel.
Öyle yapalım. Nur Hanım nerede oturuyorsunuz?
İzmir'de oturuyorum Onur Bey. Siz nerede oturuyorsunuz?
Allah kahretsin. Aslı İstanbul Avrupa yakasında otursana lan. Tamam sen konuş abi sen konuş.
Zorunda mıyım?
Uçak var. Uçak diye bir şey var.
Sen konuş tamam.
Sena Hanım, öğrenci misin?
Buyurun. Yeni mezun oldum Mehmet Bey.
Nereden mezunsunuz?
Nişantaşı.
Arkadaşlar bakın biz göstermeli ders gibi düşünün bunu. İletişim dersi. İletişim ve internasyonel şeylik. Yani menajerlik. İletişim gibi düşünün bizi. Lütfen. Ve gerçek hayatta denemeyin. Nur Hanım, sizinle ben teke tek de yayın
Efendim Onur Bey.
Hilmi.
yapacağım. Sizi çok övdüler bana. Özel olarak bana geldi sizin adınız.
Aa.
Biliyorsunuz.
Teşekkür ederim Onur.
Sizle yayın yapacağım teke tekte. Erhan abi sağ ol, hoş geldiniz.
Tamam.
Kızlar kendinizi tanıtır mısınız?
Nur.
Nur Hanım kendinizi tanıtın bize.
Ben de seni ekliyorum Nur. Sena seni de ekledim.
Tamam.
Nur tamam mı?
Ben de size ekledim Mehmet Bey.
Tamam.
Nereden ekledin? TikTok'tan mı?
WhatsApp şeyden, Instagram'dan.
Mehmet Ali Bey'le zaten Clubhouse'dan konuşuyorduk ya, grup vardı.
Tamam. Ne yapıyordunuz?
Hep beraber.
Sena.
Sadece ben değil de başkaları da vardı.
Nerede?
Beraber mi konuşuyorduk?
Evet, kızınız falan da vardı Mehmet Ali Bey. Ben biliyorum.
Ay inanmıyorum ya.
Ciddi misiniz?
Ne zaman?
Bir ben kaldım, bir babam kaldı Mehmet Ali abi
Pandemi zamanı falan.
Nur, onu takip ettik mi?
gerçekten.
Nur takip ettim seni, sen de takip et.
Tamam, ben de takip ediyorum hemen.
Sena biz WhatsApp'tan mı konuşuyorduk?
Etti etti tamam.
Ettim ettim.
Yok, WhatsApp'tan değil. Mehmet Ali Bey siz yine oradan birini kapmışsınız.
Ne?
<laughs> Uslan be Halil İbrahim.
Nur kaç yaşındasın?
Allah kahretsin ya.
20 yaşındayım.
25, aynı yaştayız.
25 mi Nur?
Gerçekten 20.
Aa 20'ymiş
İnşallah.
Aynen iki.
ayol. Ben 25 sandım.
25 olsa iyiydi.
Sena, Sena
25 olsaydı.
Efendim.
hangi bölümü bitirdin Sena?
Turizm otel işletmeciliği.
Benim kızım da Nişantaşı Üniversitesi'nde gastronomi bölümünde.
Biliyorum biliyorum, konuşmuştuk bunları.
Allah Allah. Nerede konuştuk bunları?
Mehmet Ali Bey bir dikkatli baksanız mı acaba? Bir yayın yaptınız herhalde daha önce.
Sena nerede konuştuk?
Clubhouse'da.
Onu da söyleme Sena nerede konuştuğunuz artık. O kadar da değil ya.
Oradan.
Clubhouse.
Bunun bir sonrası başka bir şey artık.
Aa o bitti artık değil mi? Demode oldu o.
Aynen işte bitti, bıraktık orayı daha zaten saldık.
Bak kahretsin.
Sen beni Instagram'dan şey yap.
<laughs> Tamam Mehmet Ali Bey.
Mehmet Ali Bey belki yapmışsınızdır yayın diyorum daha önce. Bir iyi bakın.
Yok yok.
Yok.
Yapmadınız mı?
Adam hatırlamıyor belki Onur.
Ay, yok. Yok, ben iyi hatırlıyorum, yapmadık.
Efendim Nur.
Adam hatırlamıyor belki.
Nur.
Doğru söylüyorsun Nur.
Efendim.
Doğru söylüyorsun.
Ailenle mi yaşıyorsun?
Hayır, tek yaşıyorum.
Evet.
Tek yaşıyorsun.
Tek mi yaşıyorsun harbiden İzmir'de?
Ayol korkmuyor musun?
Ya niye korkayım ya? Ben alışkınım tek yaşamaya.
Peki biz sana kahveye gelebilir miyiz Onur'la?
Olmaz.
Hayır olmaz Mehmet Ali Bey.
Neden?
Ben tek gidebilirim sadece. Değil mi? Olur Nur.
Bilmiyorum.
Bak.
Düşünmem lazım onu.
Yaşlandın Ziya. Çöktün.
Teessüf ederim Nur.
Mehmet Ali Bey artık kayısıları ben yiyeceğim. <laughs> <laughs> Yedikleri sana yeter.
Ya Sena sen bana Instagram'dan mesaj at da bunlar çatlasın.
Ses gitti ben. Efendim.
Oh.
He?
Oh.
Tamam Mehmet Ali Bey. Mesaj atacağım.
Nurcum çok teşekkür ederim. Nur çok sağ ol. İzmir uçağı var mıdır acaba 2.30-3 gibi ya? <laughs> Ben hemen havaalanının yanında oturuyorum Mehmet Ali Bey.
Kalmamıştı ben.
Benim evim havaalanına 2 dakika.
Nur, sen 30 Ağustos'ta Bodrum'a gel.
30 Ağustos'ta Bodrum'a geleyim. Neden?
Program var orada. 30 Ağustos programı.
Ne?
Bir tane ikna edici neden söylesene buna ne olursun. Bir tane.
Evet, bana bir tane ikna edici neden söyler. Beni ikna et şu an.
Neden gelsin 30 Ağustos'ta Kıbrıs'a?
Gel. Neden geleyim?
Çünkü ben 4 yıl aradan sonra ilk defa sahneye çıkacağım. 30 Ağustos
Gerçekten.
Oo.
Zafer Bayramı'nda. Aska
Wow.
Diyor ki yakından diyor izle beni diyor.
Oteli'nde.
Wow.
Yakından diyor.
Muhteşem bir şov olacak.
O zaman ben İzmir'e gideyim, Nur'u alayım. Bir 3-4 gün anlatayım şovu, sonra getireyim oraya.
Eve sokmuyor, eve sokmuyor. Komşuları rahatsız oluyor.
Oh. Ha, peki tamam.
Hı hı, evet.
Kızlar sizi öpüyoruz. Siz çıkın Nur Hanım, ben size tek geleceğim sonra.
<laughs> Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Sena, unutma
Görüşürüz Mehmet Ali Bey.
Yani
Onur, ben
Instagram'ını.
yayına geleceğim tek.
ayırmayı bilmiyorum yalnız.
Tamam tamam.
Ben biliyorum ayırmayı. Ha şey en solda altta.
Instagram'ını yaz Sena'nın.
Ya dur be dur, ben sana atarım dur ya.
<laughs> Ben size döneceğim.
Soldan at. Senacığım
Nur.
Öpüyorum sizi o zaman, görüşürüz.
çık yayından, hadi çıkın. Hadi öptüm.
Tamam görüşürüz. Bay bay.
Instagram'ını yaz. Nur, Onur'a ver, ben alırım Onur'dan.
Bye.
Ay bir dakika.
Ben çıkamadım ya.
Kızlar daha yayını ayıramıyorsunuz ya.
Siz ayırın daha iyi olur.
Ay Onur sen ayırsana, ben bilmiyorum.
Ya ayıracağım ikinizi birden, nasıl ayırayım aynı anda? Ayrı ayrı ayırabilirim. Şimdi ayıramam aynı anda.
Herhalde.
Mehmet Ali Bey siz Sena'yı ayırın bari.
Teker teker.
Tamam buldum ben.
Dur ben buldum.
Sena giderken solda.
Heh tamam. <laughs> Mehmet Ali Bey nereden tanıyorsunuz bu kızı?
Bana bak.
Nereden tanıyorsunuz?
Ne Clubhouse diye bir şey vardı, hatırlıyor musun?
Ya isim verme, verme isim. Tamam hatırladım. Şey oldu mu? Görüştünüz mü peki?
Yok yok orada.
Doğru söyle.
Allah çarpsın. Ay bir tane kedi geldi. Benim kedim de var.
Peki tamam.
Ay kediye bak sen. Kimden geliyor kedi?
15 dakika sonra kapat. 15 dakika sonra kapat, tamam mı?
Öyle yapacağım öyle.
Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Hadi iyi geceler.
<laughs> Hadi iyi geceler. <laughs> Dur, dur.
Çapanoğlu!
Dur, hadi bay bay.
Çapanoğlu!